Şu anda Sultan Papağanımızın e, kafes temizliğini yaptım. Kendisi de şu an e, neredeydi? Evet. Perdede şu an duruyor. Birkaç sefer geldi gitti. E, başımızın üstüne <laughs> kondu. Pek memnun olmadı. Şu an yine geliyor. Şu an lambaya konmuş durumda. <laughs> İnşallah düşmez. Oğlum! Oğlum! Şu an lambaya konmuş. Oğlum! Ne diyorsun orada? Oğlum! Şu an, şu an lambaya konmuş. Oğlum! İnşallah düşmez. E, kafamın üstüne konacaktı. E, saç tıraşı olduğum için e, kafama konamadı. Ben de fes taktım. Festen de pek <laughs> memnun olmadı. Bakalım ne yapacak. Oğlum! Oğlum! Şu an o orada oynuyor. Ben kafes temizliğini yapayım. E, yaptım zaten, pardon. Heh. O şeyde ötüyor. Lambanın üstünde avizenin. Ben de bu arada kafesinin alt kağıtlarını değişmiştim. Onları takayım yerine de geldiği zaman en azından bari yeri hazır olmuş olsun. Evet, kafesimiz böyle. Şu an temizliğini yaptık. Bir suyu eksik işte. Suyunu değişeceğim. Yemlerini değiştim. Kafesin alt tabanındaki kağıtları değiştim. Belli zamanda bir değişmek gerekiyor. Şu an kafesimiz hazır. Geldiği zaman tertemiz kafese girmiş olacak. Bu hayvanlar da çok fazla tüy attıkları için mecbur e, temizliklerine özen göstermek gerekiyor. Mesela <clears throat> daha önce ben kanarya bakmıştım. Kanaryalarda böyle tüy atma şeyi yoktu. Ancak onlar da çok fazla dışkı bırakıyordu. Yani bunların tam tersine. Bunlar sultan papağanlarında da çok fazla ince tüy oluyor kafes dibinde. Ancak belki onu da şuna bağlı, bağlıyorum yani. E, sanki böyle tüy değişimi gibi falan da olabilir. Çünkü hayvanlar belli zamandan sonra kışlık tüylerini çıkartmaya çalıştıkları için muhtemelen kışlık tüyleri de olabilir. Ancak kafesi temiz tutmak her zaman iyi. Çünkü mikrop ya da parazit olduğunda hayvanların ömrü kısalıyor maalesef. Doğada on beş yirmi yıl yaşandığı söyleniyor. Ee, böyle kafes ortamında bu on beş yıl, yirmi yıllık ömür bazen üç aya, bazen bir yıla, üç yıla, yani insanın bakımına kalıyor. Biz de elimizden geleni yapacağız yani. Daha önceki hayvanlar da yani bazen hayvan sayımız kalabalık olunca bu kadar özen gösteremiyordu insan yani. Ne kadar az olursa o kadar insan özen gösteriyor hayvana. Şu an lambanın avizenin üstünde orada oynuyor, bakalım. <laughs> Aşağıya aşağıya inecek mi inmeyecek mi bilmiyorum.
Dokunma oğlum, dokunma, orada elektrik çıkar oğlum. Şu an <laughs> lambalan oynuyor. İlk defa Ayzen'in üstüne kondu. Allah'tan şey, hani ağır bir hayvan değil. Ağır bir hayvan olsa muhakkak Ayze'yi çökertir yani. Çünkü çok tane sağlam bir montajı yok. Ancak hafif bir hayvan, zaten yüz küsür gram ağırlığında bir hayvan. Demek ki lambaya çok da bir etkisi yok. Evet, şu, şu an oynuyor lambalar. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel oğlum. Şu an hiç gelesi yok. Orada lambanın üstünde böyle e, süs gibi bir şeyler var. Onlarla oynuyor. Bizim kafamızın üstüne konamayınca bir miktar perdede bekledi. Geri dönerken bu lambayı keşfetti. Daha önce hiç konmuyordu lambayı. Etrafından geçiyordu. Şu an her tarafını inceliyor lambanın.